Bu sol değil. Bu fa. Solmuş.
Gökyüzünde cantık görüntülenmiş.
<laughs> Ya
Pembe cantık.
nı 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 nı. <laughs> Biraz yoruldun. Yordu bu seni biraz.
Evet.
Aşırı tatlı.
Zamanı geldi. Aldım geldim.
Ya çok tatlı. Tam kız şeyi. Ay iyi ki kız olmuşuz. Ne öyle arabalarla arabalarla. Ben kendi şeyimle ilgileniyorum. Benim hocam benimle ilgileniyor. Geldi dedi ki karşı tarafın hocası, sence o şimdi trakeyi görüyor musun? Oldu mu? Dedim ki hocam evet olduğunu düşünüyorum.
Pediatri sözlüsünden geçmiş bulunmaktayım.
Evet, şak şak çek.
Kendim için Şakir.
Merhaba arkadaşlar, beceri sınavımızın aşamalarını bekliyoruz ve hala asla başlamadık. Arkadaşlar şimdi size trakeal, endotrakeal entübasyon becerimi yapacağım. Hazır mıyız? Öncelikle malzemeleri hazırlıyoruz, eldiven giyiyoruz. Sonra hastanın baş çene pozisyonu ayarlıyoruz. Ondan sonra işte malzemeleri kontrol etmiş miydim? Ettim galiba. Endotrakeal tüpün poşetten böyle çıkartıp ama sterilizasyonda bozulmalar ama tam çıkarmadan <gasps> bizi çağırıyor. Çok heyecanlı. Ay arkadaşlar, meme muayenesi beceri sınavımız bayağı iyi geçti.
Evet, çok güzeldi.
Rahat rahat yüz aldık.
Keşke.
Şimdi yemek yiyeceğiz.
Lokmacıyı çek. Bence cübü.
Aa. İkonik değil mi ya?
Böyle dokunuyor musun?
Şişirme kısmına zaten gelmiyor.
Hayır, hiç takılmıyorsun o detaylara.
Kafı şişirmiyorsun. Ya biz şimdi yüzlük öğrenci
Şiştiğini varsayıyorsun.
Ha, öğleden sonra mısın sen?
olduğumuz için arkadaşlarımızla biraz bilgilendirme yapıyoruz arkadaşlar. Evet Meyra. Güzel olmuşsun ama. Biraz reaksiyon göster kızım, böyle duramazsın.
Pediatri sözlüsünden geçmiş bulunmaktayım.
Evet, şak şak çek.
Kendim için Şakir.
Çok yorucu, mental olarak çok zorlandığım bir dönemdi.
Ama gerçekten yorgunluğu gözünden okunuyor.
Ama geçti.
Ben de yorgunum.
Buradan saygıdeğer hocacığıma kalp.
<laughs> Muzaffer Hoca Fan Club.
Söyleme.
<laughs>
Hangi okuldan olduğumuz açığa çıkar.
Doğru, ben unuttum.
Kızım ben sansürledim yani o yüzden.
Az kalsın hangi okulda olduğumuz çıkıyordu.
İnsanlar biliyor zaten.
Kızım insanlar <laughs> şeylerini, Tuğba'lar ev adresini, kapı numarasını bile biliyor benim yüzümden.
Doğru. Bizden başka bir de izleyen yok maalesef. Bizden başka izleyen varsa yorumlara gelsin.
Bir şey değil mi? 300 kişi, 300 kişiye şu an
<laughs> 300 kişi kim yani? O diğer 300 kişi kim?
300 kişi 6 kişi aramızda 50 kere izliyoruz işte.
30'u biziz tamam.
<laughs> Ben tripten. Geçen ne oldu biliyor musun? Tuğba.
Teorik sınavdan geçmek ümidi ve duasıyla.
Amin. Geçen Tuğba'nın doğum günü vloguyla sizinle yaptığımız kurabiye videosu ikisi de 371'de kaldı, tamam mı? Dedim ki bu ne ya, hep biz izliyoruz.
İzleyin.
İkisi de aynı sayıda kaldı ya. O kadar biz izliyoruz ki hani.
Evet.
Hello. Tuğba.
Benim
Yarın ikisini... Ya ben sınav hakkında konuşmayacağım ya. <laughs> Gençlik merkezine gidiyorum.
Ha?
Yes. Bir kursa daha başladım.
Ne?
Piyano.
Ha. Çatıdan geçince çok böyle her şey cennet gibi.
<laughs>
Dünya bir cennetmiş.
Evet arkadaşlar, arkadaşımın sınavı biteli 15 dakika oldu ve hayata bakışı şu an bambaşka.
Dünya cennet.
Bu sabah böyle gökyüzünün o pembeliği, her şey beni böyle hayata teşvik etti, yaşamaya. Yeniden dedim be.
Da gökyüzünde cantık görüntülenmiş.
<laughs> Ya bunu şey koyacağım.
Pembe cantık.
Fragman <laughs> konudan bağımsız.
Ya her bizim burada evimiz var. Burayı çeker misin?
<laughs> Arkadaşlar ben bir 6. sınıf. Selam. Çok çok acil bir çıkış yaptım. Uykudan da yeni kalktım. Hiç odaklanamıyorum hiçbir şey şu an. Yani algılarım çok kapalı. Sınavdan geldikten sonra aşırı uykum vardı. Uyumadan önce kızlarla plan yapmıştık. Ben 2'de yatıp 3 gibi kalkıp buçukta yanlarında olacağım dedim diye hatırlıyorum. Beni bekliyorlar. Daha erken gelmem gerektiğini iddia ediyorlar. Bilmiyorum. Hızlıca geldim. Oradalar.
Arka kamerası çok iyi de önünü beğenmedik biz. Senin çok güzel şu an.
Evet, bahsettiği telefon. <laughs>
<laughs> 14 Pro Max.
Kaç?
14 Pro Max. Bak bunu bu çok iyi çekiyor.
Çek.
Niye kedilere ayrı bir özellik var?
<laughs> Kedi özelliği yüklemişler.
Kediyi bak.
Çok iyi.
Gerçekten öyle. Ödüm kopuyor.
Bak ya, arka kameram zarar gördü.
Böyle.
Ekin iyi ya.
Kızım normal ışıkta iyi zaten. Şey hafif böyle loş olsun berbat.
Ay ödüm kopuyor kızım, bir şeyler oluyor.
Geldim hepsine geldim sizi bulamadım.
Arkadaşlar bugün beceri sınavından çıktık. Sonra biraz dinlendim.
Geçeceğiz dedi. Geçeceğiz dedi bana.
Birazdan da gençlik merkezine gideceğim.
Bu yüzden bir yıl ekstra okuyan duymadım zaten.
İşte fotoğrafçılık kursu var.
Geçireceğim dedi adamımıza da.
Bu arada dünkü sınavım kötü geçtiği için üzülmüştüm ama herkesin çok kötü geçmiş.
Benim daha kötü.
Hayır, benim daha kötü bak şimdi.
Hayır benim daha kötü.
Hayır, benimki güzel geçti.
Hayır ben...
Onlar çalışmamışlar, kendim.
Rümeysa'nın güzel geçmiş, göreceğiz.
Canan teyzeciğim çalışmamış, Reyhan size.
Annem çalışmadığımı biliyor zaten.
Tamam.
Gördü yani bir hafta boyunca Balıkesir'de yatak döşek hastayken annem ne kadar zor. <laughs> Hasta olduğum için çalışamadım yani.
Evet ya bir hafta keyif çatar kendini geziyorlar. Bir hafta hiçbir bok yapmıyor. Geçseydim.
Yapacak hiçbir şey yok. Hayatımdaki en kötü hasta günlerimden biriydi.
Geçecek demek istedim.
Işık çok güzel olduğu için bir sürü şey anlatmak <laughs> istiyorum. Geçen hafta pazar günü aniden
Ben ona çok kanserleniyorum.
Yine düzel.
çok hasta hissettim kendimi. Tamam dedim, hani duş aldım işte böyle bir şeyler içtim ettim uyudum.
Saçını, elini saçından çekemeyenlere.
Dedim ki sabah iyi olacağım.
O mu dedim, öyle mi dedin?
Sabah bir kalktım rezalet, çok kötü kalktım.
Evet.
Dedim ki ben burada kesinlikle iyileşemeyeceğim ve direkt hani o gün Balıkesir'e gittim.
Ünlü oluyorlar bir de. Daha çok kıskandıran bir şey beni.
Sonra pazartesi gittim. Salı akşam gibi falan döndüm Balıkesir'e.
Hem ünlü olmak istiyorum hem de ünlü olduğum için para kazanmak istiyorum.
Yani 7-8 gün falan Balıkesir'deydim. O yüzden kurulun böyle 3'te 1'ini falan kaçırdım.
Evet ama artık o kadar istemiyorum. Artık aklıma gelen bir olay değil.
Ama zaten ya o 3'te 1'lik kısımda toplamış olacaktım kurulu.
Alıştım. Ah sen geç.
O zaman çalışabilecektim. Çalışamadığım için kurul bitti. Yani bayağı kötü geçti. Ama olur. Yükseltmesi vereyim. Aslen de şimdi beceri sınavından çıktı o ikinci grup.
Kalkıyoruz biz artık.
İki grubun da ortasında kaldım. En son ben girdim.
Aa, çok kötü olmuş.
Nasıl geçti bari? İyi geçtiyse değer.
İyi geçti ya.
O zaman değer.
Nasıl geçti?
Ben endotrakeal entübasyonu yapamadım.
Entübasyon.
Entübasyonu ben çok yapamadım.
Neden? Şey hocamı vardı.
Ben de yapamadım. Çok heyecanlandım.
Çünkü karşı tarafın hocası geldi bana diyor ki bak ben kendi şeyimle ilgileniyorum. Benim hocam benimle ilgileniyor.
Karşı tarafın
Geldi dedi ki karşı tarafın hocası sence o şimdi trakeyi görüyor musun? Oldu mu? Dedim ki hocam evet olduğunu düşünüyorum. Hocam olmadığını düşünüyorsanız bir daha yapayım dedim.
Senin yüzü değişmiş.
süredir değil.
Şu an fark ettim.
Öyle yani arkadaşlar şimdi de Aslen'i bekledim.
Bir de üstlerim bembeyaz olmuş ya. Yeni alınca öyle oluyor.
Bayağı bekledik.
Güneş görmez. Annem öyle alıyor.
Ben yavaştan kalkacağım.
Birkaç aldırmaya gidiyor.
Arkadaşlar seni çekmeyeceğim.
Rümeysa o sırada biskolata girl.
Rümeysa'nın lip gloss'una bakın. Bunu aşırı
Evet.
Dibi çok siyah ya.
tatlı.
Zamanı geldi. Aldım geldim.
Ya çok tatlı. Tam kız şeyi. Ay iyi ki kız olmuşuz. Ne öyle arabalarla. Yüzünü çekmiyorum.
Gösterme. Tamam.
Ellerin gözüküyor şu an. Sonra kanalıma diş hekimliği videosu olarak geleceksin. Anlaştık mı?
Şu an videoda mısın?
Evet.
Video çekiyorum.
Evet. <laughs> Sen çalıyormuş gibi yap, ben arkaya müzik koyayım.
Olur.
Şunu koyayım. <laughs>
<laughs> Heyecan yaptım.
Tamam keman dene. <laughs> Farklı müzik aletlerimiz de var. Yanlış nota.
<laughs> <laughs> Hayır, olmuyor.
Şey oldu, güneşisin.
Yeter. <laughs> Aynen.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi gençlik merkezine geldik. Genç sanatçımız. <laughs> Burada bütün hünerlerini sergiliyor. Ben de piyano çalışacağım. Onu da mı bakacaksın? Onu biliyorsun.
Ha. Nasıl?
Na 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 na.
Bu kadar.
<laughs> Biraz yoruldun. Yordu bu seni biraz. İnşallah bir gün burada sahne alabiliriz. Sen sol elini hiç kullanmıyorsun.
Bilmiyorum çünkü.
Ben de diyorum orayı nasıl eş zamanlı şey yaptın? Meğer duyduğum tabletten çıkan sesmiş. Arkadaşlar size müzik sınıfını da çekeyim.
Oldu.
Neyi çaldın?
Express.
Bu şarkıyı her duyduğumda çok hüzünleniyorum Furkan. <laughs> Na, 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 na.
Ne?
<laughs> İşte bu yüzden önce nota öğrenmek önemli.
Kayıt 135. <laughs> Düş.
<laughs> Ben nerede olduğumu biliyor muyum bakalım. <laughs>
Sen oradasın.
Ay dur dur. Dur benim kafam karıştı. Sol, la, si, do, la. Buradayım ben, buradayım. Tamam hadi.
Tamam.
Başlıyoruz. <clears throat> Ben niye sesimi düzeltiyorum ki?
Buradaki öğrencimi de getirdim.
Gerçekten mi?
Reyhan.
Merhaba.
Reyhan doktorumuz, oğlum Furkan,
Merhaba.
Ben midedeyim şu an.
Yasin.
Merhaba.
Merhaba.
Biraz dik koyabilirsin kamerayı. Okay. Ay başlıyor. Ay ay. Ben ne? Nasıl koşa koşa gelmişsin ya?
Nasıl?
Nefes nefese kalmışsın.
Yok, asansörün oradalardı.
Burası zor. Kabul edelim, burası zor. Keşke senkronize bir şey olsaydı. Mesela tuşların üstünde ışık yansaydı ona göre bas. Benim devreye girmem gerekiyor muydu? Orayı yapman gerekiyor hadi. Ama benim bu eşsiz parçamı bırakacak mısın? Furkan gidiyor arkadaşlar. Benim bu yeteneğin karşısına çok etkilendi. Bu arada inandırıcı olmuş olabilir.
Hayır. Ben denemiştim.
İnandırıcı durdu. Durmadı mı? Bakarız. Hadi ben seni uğurlayayım. Kardeşim sen de sus. Herkes benim çalmadığımı anlayacak kadar takipçilerim akıllı bence. Ama bir an için ben sandım. Çok etkilendim ya. Keşke inşallah. Burada da zaten kamera var. Her şeyi izleyip izleyip gülüyorlar bana. Şimdi Furkan'ı uğurlama saati ve sonra ben çalışmaya devam edeceğim. Fatma teyzeleri uğurladım ve artık ben kaldığım yerden çalışmaya devam edeceğim. Ya böyle tam anlamıyla öğrenmek istiyorum ya. Notaları gördüğümde falan. Hani bileyim istiyorum, çalabileyim istiyorum. Tabii ki çok zaman istiyor, emek istiyor. Bakalım. Camı da kapatalım. Karşı tarafta yüzme havuzu, olimpik yüzme havuzu. Hatta biz Manisa'da yaşarken ablamla buraya geliyorduk. Ya bu olimpik yüzme havuzuna geliyorduk. Başka yok sanki Manisa'da. Hatırlıyorum ama çok klorluydu suyu. Neyse. Ben gerçek dersime dönebilirim.
Sol. Tamam. Notaları okuyabilmek bu kadar zor olmamalı. Ne olur üstüme biraz müzik ilgisi, bilgisi, yeteneği fırlatın ne olur. Komşu kızı camdan bakıyor yapacağız hadi. Do. Mi. Bu si, la, sol. Şöyle. Doğru yerde miyiz? Hayır. Camdan bakıyor yapacağız şimdi de. Do, re, mi. <laughs> Mi bu. Bu da do. Ha. Dur. Hayır. Do, re, mi, fa. Bu fa. Bu fa. Bu fa notasıymış. Tamam. Fa. Do, mi. Do, do, mi, mi. Fa, mi, mi. Si, re, do, mi, mi, fa, mi, mi, si, re. Bunu şimdi okuduk ve uygulayacağız. Do, mi, mi. Evet. Fa, mi, mi, si, re. Bu si, re değil. Si, re. Do, mi. <laughs> Do, mi, mi, re, mi. Oldu. Yapıyoruz. Seller akıyor. Komşu kızı niye camdan bakıyorsun? Kom. O, si, la. Bu şey la. La mı? La. O zaman. Kom. Şu. Tamam. Komşu kızı camdan bu ses değil. Bu ama fa'ydı. Fa. Sol, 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 sol. Fa değil. Tamam. Bak. Do, mi. Komşu değil ya. Camdan bakıyor. Çok zor. Daha bunlara nasıl geçeceğim ben? Nasıl? Of, İnşallah bu kanalda gerçekten ilerlediğim ve güzel parçalar çalabildiğim günleri de görürüz. Amin. Bu sol değil. Bu fa. Solmuş. Tamam. Do, mi, sol, mi, fa. Hayır. Do, mi, sol, mi, si, re. Tamam. Bunu bir şey yok. Yapabiliriz bunu. Seller akıyor.
Hayır. Bak do, sol. Hayır. <laughs> Çok zor. Komşu kızı camdan bakıyor yapacağız. Bu do, bu do, si, la, do, re, mi, fa, sol, la, si. Sol, la, si. Oldu bence. Gayet uyumlu. Yağmur yağıyor, seller akıyor. Komşu kızı camdan bakıyor. Bence gayet başarılı bir parça oldu. Oldu. Bu kadar çıkıyor maksimum. İyi. Ay şimdi size bir şey göstereceğim.
And now, a performance of
Dersin sonunda hoca bir tane adamdan bahsetti, John Cage diye. 4 dakika 33 saniye boyunca o öğrendiğimiz sus işareti var ya, onu çalıyor. Yani 4 dakika 33 saniye boyunca susarak sanatı icra ediyor, izliyoruz.
John Cage's 433. Please welcome our soloist.
Amcamız geldi. Hatta hızlı da mı izliyorum ben? Bakın şimdi. Başlıyor. <laughs> Bir de kronometresini açtı. İnanmıyorum ya. Yani gerçekten mi? Arkadaşlar. Nihayet kendime uygun bir parça buldum. Ben bu parçayı var ya mükemmel çalarım. Dinliyoruz. Bitiyor. Sonuna geliyorum şu an. Hadi dayıcım sen de. Bitti. Sağ ol.
Ne demek yani, benim için bir sanattı. Bu parçayı çalmak benim için bir zevkti. Gerçekten çok etkilendiğim bir parçaydı. Teşekkür ederim. Sağ olun. Arkadaşlar bakın az önce ne öğrendim. Biraz zor. <laughs> Bunu öğrendim. Bence artık bitirebiliriz. Çok yorgunum. Bir de bugün sabahtan beceri sınavı vardı ve ezber yapmak için gerçekten <sighs> son kalan beyin hücrelerimi de orada kullandım. Şu an buna hiç kalmadı ve hani biraz beklediğimden verimsiz geçti ama daha çok gelirim çalışmaya. Zaten şimdi ne olacak? 15 tatile girdik. Ay ben 15 tatile girdim. Size söylemeyi unuttum. Size çok zaman oldu ya. Size çok bir şeyleri söyleyemedim. Çünkü hastalanmıştım. Bunları açıkladım galiba. O yüzden böyle ne video çektim bir şey yapabildim. Zaten kameram, laptopum, her şeyim Manisa'daydı. Balıkesir'e alelacele gittim. O yüzden şimdi tekrar vloglar falan gelecek. Ama çok yorgunum. Yani bence belli oluyordur. Bence artık kalkayım. Bir şeyler yemeye. Yok, bir şeyler yemem, aç değilim. Yorgunum. Aç değilsin. Yorgunsun. Hadi kalkalım. Yoruldum. Çalışırız ya. Her zaman çalışırız artık. Mekan burası. Öyle arkadaşlar. Çok yoruldum arkadaşlar. Ve yarın da Rümeysa'larla İzmir'e gideceğiz. Hemen gidip yatayım. Ve nihayet çıkış yapılıyor. Anahtarı da teslim ettim. Gidiyoruz. Uzun zamandır istediğim bir şey olduğu için şu an gerçekleşmiş olması beni çok tatmin ediyor. Sizler de hayallerinizin, isteklerinizin peşinden olabildiğince gitmeye çalışın. Hiç telefonumda yeterli depolama alanı kalmadığı için artık uzatmadan burada videoyu tamamlamam gerekiyor. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.